Afşin'de terzilik yapan elli yaşındaki Keziban Taşyürek yaptığı çalışmalarla Citibank Mikro Girişimci Ödülleri yarışmasında finans alanında birincilik ödülünü aldı. Afşin Ticaret ve Sanayi Odası'nda bu büyük başarıdan dolayı Keziban Taşyürek'e plaket verildi. Afşin Ticaret Odası'nda düzenlenen plaket töreninde konuşma yapan Afşin Ticaret ve Sanayi Odası Başkanı Bekir Sıtkı Can, bu büyük başarının alkışlanması gerektiğini ifade ederek Keziban Taşyürek'in göstermiş olduğu cesaretin diğer Afşinli kadınlarımıza örnek olmasını istiyorum dedi.
Biz kendisini hem bir iş kadını olarak kutluyoruz, hem bir anne olarak kutluyoruz. Ee, zor olan bir bir şeyi başardı. E, tabii e, Kerziban e, ablamın e, tüm bayanlara, annelere örnek olmasını e, istiyorum. Güzel bir örnek.
Plaket aldığından dolayı mutlu olduğunu dile getiren Keziban Taşyürek ise bana bu plaketi veren Afşin Ticaret ve Sanayi Odası Başkanımıza teşekkür ediyorum. Bayanlara da sizlerin aracılığı ile söylemek istediğim birkaç şey var. Cesaretli olun ve çalışın dedi.
Ticaret Odası'na çok teşekkür ediyorum. Beni hatırladıkları için, bana bu plaketi verdiği için. Her zaman söylediğim şu: cesaretli olun ve çalışın.